Arkadaşlar, yine karşınızdayım. Eski kullanmadığınız çorapları, küçük gelen çorapları ya da yırtık olan çoraplarınızı şu şekilde değerlendirebilirsiniz böyle bebeklerinize elbise yapıp da. Şimdi başlıyoruz. İlk önce çorabın boyunu ölçüyoruz. Boyu şu kadar olsa yeter. Şuradan keselim. Kesiyoruz. Kestikten sonra giydirelim. Ve boyuna bakalım. Boyu gayet iyi. Böyle kötü gözüküyor ama birazdan muhteşem olacak. Kollarının ölçelim. Şuradan kolunun bir tanesini keselim. Kestikten sonra kolunu geçirelim. Diğer kolunu da aynı şekilde yapalım. Bunu da kolunu geçirelim. Ve bakın arkadaşlar, böyle bir elbise olacak. Şimdi çok bol olduğu için bunları da yok. Lastik alalım. Lastikle arkadan bağlayalım. Koptu, başka lastik alalım. Lastik taktıktan sonra şu şekil görünecektir. Şu şekil. Şimdi takılarla süsleyelim. Ayakkabısını giydirelim. Giydirdikten sonra küpesini takalım.
Ve koluna takalım. Bu kadar yeterli, abartmaya gerek yok. Kemeri de takalım tabii, kemeri unutmayalım. Kemeri taktıktan sonra elbise bu şekil görünecektir. Hoşçakalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.